Nasihat işe yaramaz, onlara örnek gösterin. Çocuklar kulaklarıyla değil gözleriyle öğrenirler. Çocuğumu nasıl eğitebilirim? Çocuğumun yaşına göre eğitimi ona nasıl verebilirim? Çocuk eğitiminde anne babanın rolü nedir? Çocuk eğitimi mi, çocuk öğütümü mü? Çocuk eğitimi eğitimcilerin işi midir? Çocuk eğitimi her geçen gün daha da önem kazanan, aynı zamanda uzmanlık gerektiren bir alan. Anne babaların kimilerinin sıkı sıkıya ezberlerinin olduğu, kimilerinin ön yargı ile yaklaştığı, kimilerinin ise sözüm ona saldım çayıra Mevla kayıra felsefesiyle hareket ettiği bir alan. Elbette bu alanı boş bırakmamak, çocuklarımızı sahipsiz bırakmamak, çocuklarımızın eğitimiyle ilgilenmekle mükellefiz. Her anne baba çocuğunun iyi bir insan olarak yetişmesini ister. Her anne baba çocuğunun topluma faydalı bir birey olmasını ister. Eğer İslami hassasiyeti olan bir aile ise aynı zamanda iyi bir kul olmasını ister. İşte bu gibi isteklerin yerine gelmesi çocukların güzel bir eğitim almasından, anne babaların onlara güzel bir şekilde yol göstermesinden geçiyor. Öncelikle programımıza neden eğitim ve çocuk başlığını verdiğimizi konuşalım isterseniz. Eğitim ve çocuk dediğimiz zaman eğitim alanının, uzmanlık gerektiren bir alanın çocuğun dünyası ile özdeşleştirilmesini konuşacağız. Yani bir çocuk için eğitim ne ifade ediyor? Bir ebeveyn için çocuğunu eğitmek ne anlama geliyor? Bu konular üzerinde duracağız. Eğitim, bireyin davranışlarında kendi yaşantısı yoluyla kasıtlı ve istendik yönde davranış değiştirme sürecidir. Eğitimin dört temel esası öncelikle bireyin kendi yaşantısı yoluyla olması, kasıtlı ve istendik yönde olması, davranış değişikliğinin gerçekleşmesi ve bunun bir süreç olarak gerçekleşmesi önem kazanıyor. Eğitimi doğru anlayabilirsek, eğitimin ne anlama geldiğini idrak edebilirsek o zaman çocuğumuzu eğitmekten bahsedebiliriz. Çünkü eğitim dediğimiz zaman insanların birçoğu maalesef çocuğuna bir şeyler öğretmeyi anlıyor veya çocuğuna bazı bilgileri yüklemeyi eğitim olarak algılıyor. Bir şeyler öğretmek eğitim değildir. Eğitim ile öğretimin farkı ortaya konulmalı. Eğitimin bireyin davranışlarındaki değişiklik süreci olarak algılanması e, sağlanmalı ve bir çocuğa eğitim verilecekse veya çocuğumuzu eğitmek istiyorsak bu şekilde hareket etmemiz gerekliliğinin farkına varmalıyız. Peki çocuk kimdir? Çocuğu nasıl tanımlamalıyız? Veya çocuğu hangi gelişim dönemlerine göre sınıflandırabiliriz? Öncelikle yaşı dikkate alacak olursak bebeklik dönemi, ilk çocukluk, ikinci çocukluk ve ergenlik dönemi olarak dört temel sınıfa ayırabiliriz. Çocukluk, bebeklik dönemi dediğimiz zaman malumunuz sıfır iki yaş dönemini kastediyoruz.
İlk çocukluk dönemi dediğimiz zaman da üç altı yaş dönemini kastediyoruz. İkinci çocukluk dönemi yedi on bir yaşa kadar süregelen bir yaş. Elbette sizin çocuğunuz bu yaşı bazen e, daha küçük yaşta e, farklı yaş seviyelerinin göstereceği davranışları gösterebilir. Bu yaşlar bıçakla kesilir gibi ayrılmaz. Son olarak da ergenlik dönemi on iki on sekiz yaş dönemi diyebiliriz. Peki çocukları fiziksel olarak yaşlarına göre sınıflandırdığımız gibi aynı zamanda zihinsel olarak da sınıflandırabilir miyiz? Eğitim camiasının otorite olarak kabul ettiği isimlerden olan Piaget, çocukların zihinsel gelişim süreçlerini dört ana başlığa ayırıyor. Bunlar duyusal hareket dönemi ki az önce ifade ettiğim bebeklik dönemi olan sıfır iki yaşı kapsıyor. İşlem öncesi dönem az önce ilk çocukluk dönemi dediğimiz üç ve altıncı yaşı kapsıyor. üç altı yaşı kapsıyor. Somut işlemler dönemi ise yedi on bir yaş, yani ikinci çocukluk dönemi dediğimiz yedi on bir yaşı kapsıyor. Daha sonrasında ise on iki ve on altı yaşa kadar soyut işlem dönemi. Bu dönemleri elbette ayrıntılarıyla konuşmak icap eder. Bilhassa e, üniversitelerde, eğitim fakültelerinde eğitimci yetiştirmek isteyen herhangi bir kurum bu dönemleri uzun uzadıya işlerler. Ancak elbette biz anne babalarımıza e, bu dönemleri ne için bilmeleri gerektiğini e, burada ifade etmek istiyorum. Anne babalarımız çocuklarını yaşına göre değerlendirmeyi bilmeli. Yani bu gelişim dönemlerinin farkında olursak, bu gelişim dönemlerinin bizim için ne ifade ettiğini bilirsek o zaman çocuğumuzun dünyasına daha rahat inebiliriz. Mesela somut işlemler döneminde olan bir çocuğa soyut bir şeyi kazandırmak istiyorsak, soyut bir alemi veya soyut bir düşünceyi yerleştirmek istiyorsak o zaman onu somutlaştırmak zorunda kalacağız demektir. Veya diyelim ki duyusal hareket döneminde olan sıfır iki yaş aralığında olan bir bebeği, bebek diyebileceğimiz e, bebeklik dönemindeki bir bebeği duyusal olarak ona hitap etmeden, mesela dokunmak çok önemlidir sıfır iki yaş aralığında. O çocuğa dokunmadan, o çocuğu kucağımıza almadan, o çocuğun görme mesafesi bile belli bir sınırda iken onun görme mesafesine bile girmeden o çocuğun dünyasına hitap edemeyiz. Diyelim ki anne baba e, uzakta kalmış çocuğundan bir heyecanla çocuğunun yanına geliyor. İlk altı ay, ilk dört aylık döneme kadar çocuğun görüş mesafesi bile belli bir seviyede oluyor. Dolayısıyla onu bilmeyen bir anne baba e, kapıdan içeri girip uzaktan çocuğum, bebeğim diye el sallasa çocuk kendisine tepki vermeyeceği için, belki sesten dolayı tepki verse dahi o tarafa doğru yönelmeyeceği için anne baba bu durumu garipseyebilecektir.
Belki de hatta çocuğumun görme bozukluğu mu var acaba diye bile düşünebilecektir. Dolayısıyla bu gelişim dönemlerini bilmek, bu gelişim dönemleri üzerine çalışmak, bu gelişim dönemlerini iyi öğrenmek ve çocuğumuza güzel bir şekilde hitap etmek zorundayız. Ancak biz bu gelişim dönemleri üzerinde ayrıntılı durmayacağız. Sadece bu gelişim dönemlerini bilmemiz, bu gelişim dönemlerine göre hareket etmemiz gerekliliği üzerinde durmak için ben bu dönemleri vermek istedim. Peki çocuk eğitimi diye bir şey var mı? Öncelikle bilinmesi gereken en temel husus her çocuğun ayrı bir dünya olduğu gerçeğidir. Çocuklar kişisel bazı özellikleriyle dünyaya gelirler. Yani biz istediğimiz gibi çocuğumuzun her yönünü şekillendiremeyiz. Bazı anne babalar çocuklarındaki farklı kişilik özelliklerini çocukları için adeta bir saldırı aracı olarak kullanabiliyor. Mesela diyor ki bunun abisi böyle değildi, bunun abisi şöyle şöyleydi, bu böyle yetişti. Halbuki o çocuk abisinden, ablasından veya kendisinden küçük olan kardeşinden farklı özellikler, farklı kabiliyetler taşıyabilir. Anne babalara düşen ilk ve en önemli vazife çocuğu e, kendi bireysel özellikleriyle kabul etmek, onun bireysel özelliklerine dönük ona bir eğitim süreci hazırlamaktır. Çocuklar fıtratına yüklü olan Allah Azze ve Celle'nin ona yüklediği vasıflarla, ona yüklediği özelliklerle bunun birçoğu e, genlerine işlenmiş olarak dünyaya gelirler. Yani mesela diyelim ki duygusal bir insan olacaksa onu çok fazla değiştiremeyebiliriz. Veya katı, sert yapılı, sert bir mizaca sahip bir çocuk olacaksa ona da belki çok müdahale olamayabilir. Ancak elbette bunları tamamen yüzde yüz şekillenmiş olarak dünyaya geldiğini iddia etmiyoruz. Gelişim dönemlerini bu çocuk, dünyaya gelen her çocuk az önce ifade ettiğimiz gelişim dönemlerini sırasıyla yaşıyor. Dolayısıyla siz ne kadar müdahale ederseniz edin, anne baba olarak siz ne kadar yönlendirmeye çalışırsanız çalışın, yönlendirmeniz sınırlı düzeyde kalacaktır. Bu da bize şunu ifade ediyor. Yani her çocuğumuz ayrı özel ilgiye muhtaçtır. Her çocuğumuz kendi kabiliyetlerine göre, kendi özelliklerine göre değerlendirilmelidir. Az önce videoya başlarken çocuk eğitimi mi, çocuk öğütümü mü konusuna değinmiştim. Bunu bir arkadaşımdan duymuştum bu ifadeyi. Çok hoşuma gitmişti. Çocuğunu eğitmeyenler çocuklarını öğütürler. Yani bir anne baba çocuğunu ya eğitiyordur ya da öğütüyordur.
Çocuğumuzu eğitmek ne anlama geliyor? Az önce ifade etmiştim eğitimi tanımlarken. Bir çocuk eğer e, kendi davranışları ile, yaşantıları yoluyla istendik yönde davranışı değişerek bir süreçten geçiyorsa bu çocuk eğitiliyor demektir. Ancak çocuğu kendi yaşantıları ile değil, dışarıdan çevre baskısı ile e, tamamen bazı kabiliyetlerini, bazı istek ve arzularını baskılayarak veya bir süreç değil de hemen olması şeklinde istiyorsak veya davranış değişikliği değil de o anlık e, bir değişim bekliyorsak, yani saydığımız dört temel başlık vardı hatırlarsanız eğitimi tanımlarken, bu dört temel başlığın aksine hareket ediyorsak o zaman çocuğumuzu eğitmekten değil öğütmekten bahsedebiliriz. Yani bir anne baba çocuğuna yol gösterici olması gerekirken çocuğunun yoluna setler çeken bir anne babaya dönüşebilir. Bir anne baba çocuğunun kabiliyetlerini geliştirmesi gereken bir anne baba olması gerekirken çocuğunun kabiliyetlerini körelten bir anne babaya dönüşebilir. Bir anne baba çocuğuna bazı güzel vasıflar kazandırması gereken ebeveynler olması gerekirken bakıyoruz ki bazen anne babalar çocuklarındaki güzellikleri dahi öldüren insanlara dönüşebiliyorlar. İşte burada çocuk eğitimi yoksa çocuk öğütümü olacağı üzerinde durabiliriz. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Çocuk eğitiminde genel geçer kurallara göre hareket etmek doğru olmaz. Birincisi yaş dönemleri dikkate alınmalı. İkincisi sizin yetiştiğiniz kültür dikkate alınmalı. Üçüncüsü çocuğun istek ve arzuları dikkate alınmalı. Dördüncüsü inanç dünyanıza göre bazı şeyler şekillenecektir. İslami hassasiyeti olan bir ailede yetişen çocuk ile gayri İslami bir ailede yetişen çocuğun elbette ki yetişme tarzı aynı olmayacaktır. Dolayısıyla çocuğun doğuştan gelen bazı genetik özellikleri de dikkate alınarak çocuklara eğitim yapılmalıdır. Çocuklara yol göstericilik ve rehberlik yapılmalıdır. Peki bu noktada çocukların eğitim, eğitilmesi noktasında ebeveynin faktörü nedir? Az önce ifade etmiştim. Çocuk fıtratı ile dünyaya geliyor. Efendimiz de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her çocuk İslam fıtratı üzere doğar hadisiyle bunu ifade ediyor. Yani fıtratımızda bazı özelliklerle dünyaya geliyoruz. Uzmanlar diyor ki çocuğun kişilik gelişiminin yüzde altmış beşi sıfır altı yaş döneminde gerçekleşiyor.
Yani sıfır altı yaş döneminde o özellikle ilk çocukluk dönemi dediğimiz, erken çocukluk dönemi dediğimiz dönemde çocuğun kişiliği oturmuş oluyor. Dolayısıyla hani çocuğun eğitiminde ebeveynin faktöründen bahsediyoruz. Dolayısıyla ebeveyn burada çocuğun karakterini şekillendiren insan olmuş oluyor. Mizaç değişmeyebilir. Diyelim ki bazı vasıfları, bazı özellikleri değişmeyebilir. Ancak çocuğun kişiliği, mesela dürüst bir insan olup olmayacağı, mesela sabırlı bir insan olup olmayacağı, mesela yalan söyleyip söylemeyeceği, mesela e, diyelim ki topluma karşı, anne babasına karşı, Allah'a karşı vazifelerini, haklarını yerine getiren bir insan olup olmayacağı, görevlerini yerine getiren bir insan olup olmayacağı anne ve babasından gördükleriyle mümkün olacaktır. Yani anne baba çocuğa e, ne yönde e, direktiflerde bulunuyorsa, ne yönde tavsiyelerde veya yönlendirmelerde bulunuyorsa çocuğun karakteri o şekilde şekillenecektir. Yani küçük bir misal verecek olursak, siz eliniz kapalı bir şekilde çocuğa sırf gelsin diye eliniz kapalı bir, şey, bir şekilde gel yavrum bak sana ne vereceğim dediğinizde çocuk da yanınıza geldiğinde elinizi boş olarak görüyorsa o çocuğun dünyasında hem ebeveyne olan güveni yıkmışsınız demektir, hem de o çocuğun yalana alışmasına sebep olmuşsunuz demektir. Bazen küçümsediğimiz bu tür davranışlar çocuğun karakterinde e, onulmaz yaralara sebep olabilir. Tedavisi mümkün olmayan zararlara sebep olabilir. Ebeveynler bir çocuk başka bir çocukla kavga ettiğinde çok ciddi meseleye önem verirler. Hatta bazen sosyal medyaya böyle videolar düşer. E, komşusunun çocuğu kendi çocuğunu dövmüştür. Gider o da o çocuğu döver. Veya diyelim ki bir çocuk bir yerden düştüğü zaman anne babalar feryat figan eder. Çocuğun işte kaşı yarılmıştır, vücudu kanamıştır, kırılmıştır kemiği. Anne babalar feryat figan ederken kendi çocuğa verdiği zararlarını göz ardı ederler. Çocuğun kırılan kolu çok hızlı bir şekilde kaynar. Çocuklarda e, bedensel gelişim devam ettiği için, hızlı bir şekilde devam ettiği için hücrelerin onarımı çok daha hızlı olabilmektedir. Ama çocuğun dünyasında güven kırılması, çocuğun dünyasında e, anne babasına karşı güven sarsılması çocukta düzeltilmesi mümkün olmayan yaralara sebep olma, olabilecektir. Mesela yapılan araştırmalar e, suça meyilli olan çocukların düzenli bir ailede yetişmediğini ortaya koyuyor. Yani çocuk düzenli bir ailede yetişmediyse, anne babasından sevgi, merhamet görmediyse o zaman o çocuk da toplumuna sevgi ve merhamet ile yaklaşamıyor. Yaklaşacak bir bireye dönüşemiyor.
Dolayısıyla ebeveyn faktörü çocuğun karakterinin şekillenmesinde çok büyük bir öneme sahiptir. Aynı zamanda çocuk ebeveynleri tarafından değer görmelidir. Değer görmeyen çocuk, değersiz bir şekilde büyüyen çocuk karakterinde e, bazı problemlerle, özgüven eksikliği ile kendisini değersiz, kendisini işe yaramayan, başarıya ulaşamayacak bir birey olarak görerek hayatına devam edecektir. Yine bu da çocuğun ilerleyen hayatında çok büyük problemlere sebep olabilecek bir durumdur. Yine videomun başında ifade etmiştim. Çocuklar bizden nasihat beklemiyor. Oğlum böyle yapma, oğlum şöyle yapma, kızım bunu yapma, kızım neden böyle yapıyorsun? Sadece bu şekilde yapma, yapma, yapma tarzında yönlendirmelerle veya sen niye böylesin, sen neden böyle bir çocuk oldun, ee, senin abin böyle değildi, sen böyle çıktın, komşunun kızı böyle değil, komşumun oğlu böyle değil gibi çocuğa zarar verecek nasihatlerden kaçınmalı, çocuğa güzel örnekler sunmalıyız. Ebeveynler bilmelidir ki çocuklar gözleriyle öğrenirler, kulaklarıyla değil. Evladım böyle yapma deyip de ebeveyn kendi o davranışı yapıyorsa o söylediklerinin çocuğa verdiği nasihatlerin çocuğun gözünde hiçbir kıymeti yoktur. Benim bizzat şahit olduğum bir hadise, lise yıllarındayken bir arkadaşımın babası benim yanımda çocuğunu çok sert bir şekilde ağır hakaretlerle eleştiriyordu. Bunu diyor sigara içerken yakaladım diyor. Ancak bunu söylerken sol elinde sigarasını tutuyordu. Bir baba çocuğunu sigara içerken yakalandığından ve ondan dolayı ağır hakaretlerle çocuğundan bahsederken diğer elinde kendi içtiği sigarasını tutuyor. Bu çocuğa sen ne verebilirsin ki? Bu çocuktan nasıl bir karakter bekleyebilirsin? Yani anne babasının yaptığı davranışı yaptığı zaman ağır bir şekilde hakaretlere maruz kalan bir birey toplumuna ne verebilir veya nasıl bir karaktere sahip olabilir? Bir diğeri, ebeveynler çocuğunu yarış atı gibi görmemelidir. Çocuğunun gelişimini destekleyen, çocuğunun kabiliyetlerini geliştiren anne babalar olmalıdır ebeveynler. Yani elbette çocuğumuzun bazı kabiliyetleri ona zarar verecek kabiliyetler olabilir. Ee, öyle spor dalları var ki mesela e, çocuğumuzun onu yapmasını istemiyor olabiliriz. Örneğin insan sağlığına zarar verecek olan boks gibi veya insanın ömrünü boşa geçirmesine sebep olacak bazı spor dalları gibi veya müstehcenliğe sebep olacak bazı spor dalları gibi alanlardan elbette inancımız gereği veya kültürümüz gereği çocuğumuzun uzak durmasını isteyebiliriz.
Ancak tamamen e, çocuğumuzun e, çocuğumuza zarar vermeyecek veya inancımıza ters olmayan, kültürümüze ters olmayan bir alanda çocuğumuzu sınırlandırmak onun kabiliyetlerinin körelmesine sebep olacaktır. Diyelim ki çocuğumuzun sözel alana ilgisi var. Ancak biz onu sayısal alanda gelişmesi için zorluyorsak bu çocuğumuzun kabiliyetlerinin gelişmesine değil, çocuğun başarısızlığı tatmasına sebep olacaktır. Çocuğumuza başarısızlığı tattırmaya hakkımız yoktur. Onun başarılı olduğu alanda onun gelişimini desteklemek anne babaların görevidir. Yine ebeveynlerin yaptığı yanlışlardan birisi şu: çocuğumuza bizim yaşayamadığımız çocukluğu yaşatmak doğru değildir. Yani ben zamanında çocukken şunu yapamadım, sen yap oğlum. Veya işte sen bunu yapacaksın, ben bunu çok istedim, olmadı, sen bunu yapmalısın gibi yönlendirmeler kabiliyetleri aksine veya çocuğun istek ve arzuları aksine yapılan bu yönlendirmeler de yerinde olmayacaktır. Bu konuyu bitirirken, ebeveyn faktörünü bitirirken şunu söylemeden geçemeyiz. Bireyler, anne babalar çocuklarını sadece yemek yedirmek suretiyle, sadece onların maddi ihtiyaçlarını karşılamak suretiyle onları anladığını, onlara faydalı anne babalar olduğunu düşünüyorlarsa bu konuda yanılıyorlar. Çocuğunuzu karşınıza alıp yetişkin bir birey gibi konuşmuyorsanız, onun problemlerini dinlemiyorsanız, onu e, saygı duyulması gereken bazı özelliklere sahip olan bir insan gibi görmüyor ve bu şekilde değerlendirmeyip sadece e, bazı emirlerde, direktiflerde bulunuyorsanız o zaman sağlıklı bir iletişim bahs- burada anne baba ile çocuk arasında sağlıklı bir iletişimden bahsedemeyiz. Haftaya bir başka program ile buluşmak ümidiyle. Esselamu Aleyküm.